Evet, günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sabaha şöyle güzel enerjik bir havayla girelim dedik. Girdik. Ee, nerede miyiz? Yine her zamanki <laughs> meramızdayız. Kiminle miyiz? Kızlarla, koçlarla beraber meradayız. Dün e, kuzu atmaya çalışan koyunumuz ne oldu? Ee, öğlen e, iki civarında kuzusunu zor da olsa çıkardım. Elle müdahale ettim çünkü başı eğriymiş, kuzu öyle olduğu için çıkamamış. Aynı zamanda kuzu şişmiş. Bugün de meraya geldi. E, iğnelerini falan yaptım. Birazcık yayıldı ama yine de keyifsiz. Dün doğum yaptığı alana doğru şöyle bir gezdi. Şu an gidiyor. Eşi hala düşmemiş. Eşi için de ayrıca bir penisilin yapmayı düşünüyorum artık. Dün la vurdum yeterli diye düşündüm ama şimdi penisilin vurmam gerekecek. Şimdi nereye mi gidiyorum? Ee, şimdi dün hayvanın doğumu yaptığı noktaya gidiyorum. Kuzuyu atmıştım. Çakal yemiş mi onu merak ediyorum. Şimdi ona bakacağız ama çakal yememiş. Gel kızım Olivia. Olivia gel kızım. Gel. Gel. Olivia gel. Gel kızım. Eğitim eksikliği var, gelmiyor. <laughs> Gel kızım gel. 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 Aferin kızıma. Aferin kızıma benim. Gel kızım gel gel gel. Gel bak burada ne var gel. Sana yiyecek var gel. Çok göstermeyeceğim ama burada. Geldi mi kızım? Geldi mi kızım? Evet. Tabii ki de yiyeceği hemen buldu. Hadi sen onunla uğraş. Ben gidiyorum. Karnını doyursun. Gece çakallar yememiş demek ki. Bahar gelince çakalların da yiyeceği içeceği bolardı ki ihtiyaç duymamış. Ee, dün veterinerle konuştuk. Ee, konuştuktan sonra gebe olan hayvanlara da acilen selenyum uygulaması ve e, la uygulaması yapmam gerektiğini söyledi. Ee, akşam gidince hemen uygulama yaptım gebe olanlara. Şu hayvan e, gebe. Galiba gebe, yani yüksek ihtimalle gebe. Bu şimdi dün kuzu atanın ikizi o. Ee, buradan şu Romanov melezi gebe. Ee, bir tane de beyaz e, koyun var. Ee, o gebe. Ee, bunlara iğne vurdum. Ee, şu koyundan da gebe olabileceği şüphesiyle yakalayıp ona da vurdum. Ee, Ne vurdum? Daha önce de söylediğim gibi la uygulama yaptım. İşte bu e, diğer koyunun kuzu atanın ikizi bu. E, diğer koyunumuz nerede? Onu göremiyorum. Ha, işte şu koyun e, netlemeyecek. Bu koyun yaklaşık bir e, bugün ayın kaçı? dördü ya da beşi galiba. Bir beş altı güne doğumunu bekliyorum. Ona vurdum. Bununla e, Romanov melezi olana yine bir şey yapmamış ama şu çebice de vurdum. E, diğer gebe, gebe çebişlere de vurdum. Şu yatana vurdum. Buna vurdum. Buna e, iğne e, la bazen apse yapıyor. E, çok vurduğumda da çok bağırmıştı zaten. E, bu biraz e, üzgün. Ve biraz önce gösterdiğim e, kuzu atanın ikizi, e, o da e, iğneden etkilenmiş. Birazcık e, yeme ota az dayanıyorlar. Yani şey, otu istemiyorlar. Ama e, düzelirler. Bu geçen gün buna da vurmuştum. Bunlar yavaş yavaş düzelmeye başladılar. Sıkıntıyı atlatıyorlar. Onlar da atlatır. Bu kızcem de inşallah iyi olacak. Yani e, sütü de indi. E, annesi olan kuzuya emdiriyorum. Kuzuyu e, gönüllü emdirmiyor tabii de. E, alışacak. E, alışmak zorunda yani. Hani e, kuzu büyük zaten, hani almaz ama e, en azından tutup emdirmeye alışacak. Hem bunun sütü göğsünde kalmaz, hem annesi olmayan kuzu ondan faydalanmış olur. E, veterinerle konuştuk. Brusella aşısı yapacağız. Ama gebe hayvanlar var. E, aşıyı bir kereye mahsus açarsın. Boşuna masraf yapma geriye kalan birkaç tane hayvan için. Onlar da doğursun. Onlar doğurduktan sonra koç katma mevsiminde hepsine yaparsın dedi. Dolayısıyla biraz daha bekleyeceğiz. Çok da acele ettirmedi. Ee, bu koyunu geçen yıl komşumuzdan almıştım diye e, kaç kere söyledim. En az altı kere çiftleşti. beş altı kere çiftleşti. En son çiftleştikten sonra e, tekrar çiftleşmedi. Çiftleştiğini görmedim. Diğer seferlerde hep görüyordum.
Ee, yaşlı bir koyun ama hani bir ırkından dolayı acaba kuzu alabilir miyim diye düşündüm. O yüzden almıştım. Ama e, şu karın bölgesi hafif sarkıp böyle e, kavis oluşturdu. Önceden böyle değildi. E, galiba artık e, gebe. Gebe olduğunu düşünüyorum. Sanki göğsünde de çok az oynama var. Yaklaşık üç üç buçuk aylık olmuştur yine tahminimce. E, daha birazcık daha var doğurmasına. Ama inşallah doğurur. Buna iğne yapmadım ama sabah e, aç karnına karnındaki kavisi görünce e, gebedir diye düşündüm. E, her ihtimale karşı buna da iğne yapmayı düşünüyorum. E, diğer sağlıklı hayvanlara da yap dedi ama elimde şu an ilaç yok. Getirme şansım da yok bu e, korona muhabbeti yüzünden her şeye e, engel. <clears throat> Maalesef şu an getiremeyeceğim. E, geldiğimizde otlamıyordu. Dedim ya ilaç biraz dokunmuş diye. Ee, ama şu an yavaş yavaş otlamaya başladı. İnşallah bir sıkıntı yok. Şu da kuzu attı arkadaşlar. Ben şöyle düşünmeye başladım. Ee, geçen yıl e, şu koyunu almıştım. Koçun annesi, şu an elimdeki koçun annesi. O da böyle ilk e, kuzuydu. Ee, yani ilk, ilk yılında doğum yapan bir hayvandı. Ben aldım, ertesi gün taşımadan dolayı ölmüştür diye düşündüm. Kuzusu ölmüştü. Ee, ertesi gün doğurdu. Hatta aldım. Aldığım saatlere doğru tekrar e, kuzu attı işte. Ertesi yıl bu koçu doğurdu. Şimdi de ikiz kuzusu var biri yanındaki. Bir tanesi de gri bir kuzumuz var. Bir tanesi de o. Ee, o acaba Brusella mıydı? Ee, koçu o, oğlu Brusella mıydı? Çünkü kuzu atan koç şeyler, e, toklular hep o koçtan çiftleşen kuzular. <coughs> Ama daha önce diğer koyunlara da aşmıştı. Ee, acaba diyorum Brusella'yı o koyunla beraber mi getirdik sürüye? Ee, bol bol düşünüyorum. Nereden gelmiş olabilir? Koçumuz bu. Yani e, bunu o çift, bu onun kuzusunu doğuracaktı. Bu onun kuzusunu doğuracak inşallah gebe. Ee, bu koyun attı. Ee, o koyun diğer koçtan da mı? Ama buna da aşmıştı yine de bu. Ee, şimdi bu doğurursa o koçtan doğuracak. Ee, dün kuzu atan zaten o koçtan çiftleşmişti. Romanov melezi koyunumuz arkasında koçun hemen. Ee, şu Romanov melezi olan. Ee, o da bu koçtan çiftleşti.
E, onun da yaklaşık e, on Kasım'da çiftleşmişti. Şimdi bu ayın onunda bekliyorum doğumunu. Yavaş yavaş meme falan salmaya başladı. E, o da ondan. E, veterinere şeyi konuştuk. E, Brusella'da yavrular tüysüz doğar, kokulu doğar, işte e, ölmüş olur falan diye konuştuk. Veteriner hayır dedi. İsterse e, yani doğumu da tamamlayabilir. Canlı kuzu da olabilir. Brusella illaki ölü olacak diye bir şey yok. Canlı da doğabilir. E, tüylü de doğabilir dedi. Yani dün doğan kuzu e, olasılık dahilinde diye değildir diye düşünüyordum ama dün doğan kuzu tüylüydü. E, dört aylıktı. Tam dört ayını doldurmuştu. E, aralığın üçünde çiftleşmiş. E, Nisan'ın üçünde kuzuyu attı. E, tam dört aylıktı. E, ama tüylü büyükçe bir kuzuydu. Erkekmiş. Tam babaya benziyor. Kahverengiydi baba bu. <coughs> E, veterinerin söylediğine göre illaki tüysüz olmak zorunda değil. Brusella olma olasılığı yüksek. Hayırlısı. E, kan testi yaptırmayı düşünüyorum. E, şu e, ortamın e, şimdi biliyorsunuz dün e, büyük şehirlere giriş çıkışlar yasaklandı. E, bizim ilçede de giriş çıkışlarda kontroller vesaire var. Zaten şimdi ben yapmak istesem bile büyük bir ihtimalle onlar biz yapmayacağız. Çünkü insana bile hastanelerde kısıtlı bakıldığı dönemde hayvanı kimsenin düşüneceğini sanmıyorum. E, ortam düzelince bir kan testi yaptırmayı düşünüyorum. Ama ondan önce de aşıyı yaptırmış oluruz büyük bir ihtimalle. Umarım e, temiz çıkar. E, ve işler yoluna girer. Birazcık çetrefilli bir iş. Sürekli yeni hayvan almak yok artık. Ee, olan kendimizden olsun. Bu çebicimizde süt yok e, diyordum. Şimdi birkaç gündür düzenli gütmeye başlayalı. E, meme yavaş yavaş salmaya başladı. E, Allah'ın izniyle e, karınları doyarsa, düzenli bir şekilde doyarlarsa sütleri gelecek galiba. Yani e, zaten dediğim gibi onun sütsüz olma şansının neredeyse yok gibiydi ama e, galiba e, karınlarının doymadığı için e, sütü yokmuş. Yavaş yavaş baharın otuyla beraber, ki bu çebiş de aynı, memesi yavaş yavaş değişmeye başladı. Dün e, iç parazit hapını verdim. Sanki bugün etkisini görüyorum, yani karınları kalkmaya başladı. Sürekli çöküktü. Parazit hayvanları tamamen e, çök, çök, çökmesine neden olmuş galiba. Çünkü iki günde fark etmeye başladılar. Şu an beyazda hiçbir değişiklik yok. Beyazın şu andaki göğsünü görüyorsunuz. Önceden yere değerdi bu göğüs. Maalesef hayvanda şu an göğüs yok.
Ee, bu e, toparlayan keçimin oğlağı ikiz doğurmuştu. Bir tanesi bu. Bir tanesi de nerede? Orada. Buradaki erkek, o dişi. Ee, erkeğe e, bu gri keçi bakıyor. Bunun kendi oğlağı tekti bu yıl. Tek doğurmuştu. Ee, kendi oğlağıyla beraber onu da emzirmeye başladı. Ama bunun da memesi bozuldu. Sadece sağ meme e, sağlam. E, o yüzden e, oğlağı, diğer oğlağı, e, önceki videolardan bilirsiniz. Mahmut abimin keçisinin oğlağı ölmüştü. E, o oğlağı, o oğlağı ölen keçiye verdik. E, böylece akça, e, biz akça diyoruz <laughs> arkadaşlardan aldığım için. O keçinin, e, topal olan keçinin e, oğlağının bu, bu büyütüyor. E, bunu da annesi büyütüyor, büyütüyor. Annesi topal olduğu için evde kalıyor. Bu sürüyle beraber geldi. Ee, annesi çok verimli. Ee, maşallah çok güzel bir keçi yani. Görseniz e, ölecek zannedersiniz yani. Hani çünkü bir rahatsızlığı var, bir türlü iyileşmedi. Ee, ama o haliyle bile dört litre süt veriyor. Maşallah kızıma. Bu da e, renk olarak tam benim istediğim tipte. Ben e, kırmızı ve kulakları böyle çilli olan e, oğlakları çok severim. E, özellikle e, bu Maltız'ı zaten o yüzden almıştım. E, bu yıl oğlaklar öyle olur mu diye düşündüm. Olmadı. Geçen yılki doğan, ölü doğanlarda da yoktu. Kendisine benzetememiş. Oğlağı düz kırmızı. E, Maltız'ın oğlağı şu erkek. E, Allah izin verirse bunu e, damızlık koymayı düşünüyorum. E, bu da e, inşallah damızlık kalacak olanlardan bir tanesi. Bakalım bunlar ne doğuracak. <coughs> Mercan'ı ikinci, ikinci gün sağdık Allah'ın izniyle. Ee, bugün yine şöyle bir şükür Allah'a, oğlandan sonra kalan sütten bir buçuk litre kadar süt sağdık. Zaten e, söylüyorum, Mercan verimli bir hayvan. Boyunun küçük olmasına rağmen. Değil mi kızım? Mercan. Gel, gel Mercan. Kızım. Nankör. Bakmazsın tabii. Gel kızım. Mercan. Bak kızım. Gel. Neyse artık. Bugün de fısıldayamayalım. <laughs> Ee, bu koyunumuz işte e, ayın on ikisinde bekliyorum bunu. Bugün ayın bir bakayım artık ya. Kaç kere bugün ayın bugün ayın deyip durdum. Ee, ama göremedim. Bugün ayın beşi falan herhalde. Bir ihtimal ikiz olur mu acaba diyorum ama hani Kendi kendimi teselli ettiğimi <laughs> düşünüyorum bir taraftan da, sanmıyorum ikiz olacağını. Tektir. Ama ikiz olursa bana bir sürpriz yapmış olur. Çünkü ilk önce düşük yaptı. yirmi gün sonra tekrar çiftleşti. İkisi de bana sürpriz yapsa sevineceğim. İnşallah bu da gebedir. Bir karnından elle kontrolünü yapmadım ama e, yaparım. E, enerjim düşük herhalde ya bugün. Ya da keyifsiz miyim acaba? Neden böyle oluyor bilmiyorum. E, on altı dakikadır konuşmuşum. E, bir video için yeterli galiba. Bugün başka haberlerimiz yok zaten. Kapatalım videoyu. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basın. Görüntü de güzel oldu bu arada. Beğendiyseniz beğen butonuna basın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz ve sizin gibi hayvancılıkla ilgilenen e, ve bizi takip etmek isteyen kişilere de böyle böyle bir kanallar takip edebilirsiniz derseniz sevinirim. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bereketli, mutlu, sağlıklı günleriniz olsun. Yine görüşmek üzere.